Fulya Öztürk HADİSE'Yİ REZİL ETTİ. Son zamanlarda İran'da yapılan protestolar sebebiyle çağrıda bulunan Hadise'ye ünlü gazeteci öyle şeyler söyledi ki yenilir yutulur gibi değildi. Birçok kişi bu konuda Öztürk'ü haklı bulurken bir kısım ise Hadise'nin arkasında durmuştu ve son dakika yaşanan gelişmeler herkesi şok etti. Sen kimsin? Bir sanatçı olarak bu şekilde konuşamazsın dedi. Hani sorumluluklarım ve bir duruşum vardı gibi açıklamalar yapmıştın diyen ünlü gazetecinin söyledikleri sosyal medyanın gündemine bomba gibi oturdu. Uzun süredir İsrail'in Filistin'e yaşattığı zulüm gözler önündeydi ve bu yaşananlara maalesef bütün Müslüman ülkeler susuyor ve sadece seyrediyordu. Bir gazeteci olarak yaşanan soykırımı dile getiren Fulya Öztürk, hem İsrail'de olsun hem de Filistin'de olsun bütün o anki gelişmeler hakkında birer birer canlı şekilde aktarıyordu ve hatta bir dönem haber alınamayan ünlü gazeteci için endişeler büyümeye başlamıştı. Canla başla elinden gelen her şeyi yapan Öztürk, ne İran halkı olsun ne de Filistin halkı için hiçbir şeye sessiz kalmıyordu. Ama Türkiye olarak da önde gelen sanatçılardan da aynı destek elbette ki bekleniyordu ve Filistin'in yaşadığı zulüm karşısında bugüne kadar hiçbir açıklama yapmayan Hadise, son günlerde İran'da yaşanan protestolar hakkında bir paylaşımda bulundu. Bilindiği üzere İran şeriatla yönetilen bir ülkeydi ve elbette ki katı kuralları vardı. Halk daha fazla böyle yönetilmemek için ayağa kalkmış ve yeni yasalar gelsin istiyorlardı. Hadise, İran halkına destek vermek adına sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Bu yaşananlara bir son verilmesi gerektiğini, artık nereye kadar susulması lazım diye çağrıda bulunmuştu. Bu çağrısına ise Fulya Öztürk'ten cevap gecikmedi. Keşke yıllardır Filistin'in yaşadıklarına da bir kulak verseydin ve onlar için de bir paylaşım yapsaydın dedi. Elbette ki İran için bizler de üzülüyoruz ama Filistin bizlerin kanayan yarasıdır. Hem gençler, hem kadınlar, hem çocuklar daha hayatı görmeden solup giderken bu konu hakkında hiçbir açıklama yapmadın ve bu şekilde reklam mı olmak istiyorsun diye cevap verdi. Yeni gelişen bu tartışmalar sonrası sosyal medya halkı ikiye bölündü. Peki sizler Fulya Öztürk'ün Hadise'ye söylediği bu sözler hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.